Peki hep mutlu kalmak mümkün mü? Beraber sorgulayalım. Mutlu olmak zorunda hissetmek ve sürekli mutluluğu beklemek ya da sürekli çabalarcasına mutluluğun peşinde koşmak mutluluğu getirmediği gibi öyle bir mutluluk mümkün de değil hayatta. Mutlu gibi gözükeceğim diye mutsuzluktan köşe bucak kaçmak ve böyle hasta olacak kadar mı mutlu olmak istiyorsunuz? Hep içine atacak ya da hayattan hiç canı yanmayacak kadar mı mutlu olmak istiyorsunuz mesela? Uzun bir yorgunluğu, derin bir kırgınlığı, hayal kırıklığını hissetmeyecek kadar mı mutlu olmak istiyorsunuz? En derin yarayı, en zorlu anıyı hep maskelerle kapatacak kadar mı mutlu olmak? Başkasına sürekli mutluluk aşılarken kendi mutsuzluğunuza hissizleşecek kadar mı mutlu olmak mesela? Yan mahallede, evinizde, şehrinizde, ülkenizde, dünyada mutsuzluklar, yalnızlıklar, ne bileyim yoksulluklar, yoksunluklar, savaşlar, adaletsizlikler çığırından çıkarken de mi her an hep kahkahalarla mutlu olmak istiyorsunuz? Evet, bir tane hayatımız var ama bizi yaşatan ve asıl olan şey hissedebilmek. Sadece mutluluğu değil, tüm duygularımızı da hissedebilmek bu hayatın içerisinde.